Belediyelere yönelik kent uzlaşısı soruşturmasından tutuklu bulunan Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan, yine İBB'ye yönelik yürütülen yolsuzluk soruşturması kapsamında tutuklandı.
Devlet Bahçeli her zaman gibi bir aforizma ile ortaya çıktı. Esenyurt Belediye Başkanı işte Ahmet Özer'in tahliye edilmesi gerektiğini söyledi. Haliyle her zamanki gibi birileri bunu emir kabul etti. Maalesef Devlet Bey bir şeyi söylediğinde bunu temenni olarak kabul etmiyorlar insanlar. Emir kabul ediyorlar direkt. Ahmet Özer'in tutuklanma gerekçesiyle Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan'ın tutuklanma gerekçesi aynı. İkisi de kent uzlaşısından dolayı tutuklular. Yani Ahmet Özer'in tahliye olması durumu ortaya çıktığında aslında Resul Emrah Şahan da olacak. Ve her iki belediyedeki kayyumlar ortadan kalkacak ve iki belediye başkanı da görevlerine geri dönecekler, iade olacaklar. Fakat ne olduysa Devlet Bey'in açıklamasından sonra aylardır tutuklu bulunan Resul Emrah Şahan'ın dosyasına bugüne kadar olmayan İBB soruşturması da eklendi. Ve Resul Emrah Şahan bu gerekçeyle de tutuklanmış oldu. Yani 3 vakte kadar Ahmet Özer dışarı çıkacakken Resul Emrah Şahan tutuklu kalmaya devam edecek. Peki şimdi ne varmış Resul Emrah Şahan'ın dosyasında? Büyük inşaat firmaları diyor ki, dev firmalar yani böyle koskoca firmalar, biz inşaat yapacaktık. Bizden işte aracı vasıtasıyla rüşvet istediler. Aracı kimmiş? Bir itirafçı. Yani ifadeler var, ortada bir şey yok bu arada. Gizli tanık falan. Bak bizi seyreden herkes lütfen söylediğimi dikkatle düşünsün. Hepsi etrafından duyuyordur. İnsanlar bilir yani, birbirimizi kandırmayalım. Bir belediye başkanı devasa inşaat şirketlerinden rüşvet isteyecek. O inşaat şirketleri de ilkeli davranıp biz rüşvet vermeyiz. Ruhsat vermiyorsan verme diyecek. Ha derler öyle. Belediye başkanı o ruhsat için rüşvet istiyorum dese iki katını hiç düşünmeden verirler biliyor musun? Soru bile sormazlar. Ya bunları yurt dışından biri duysa der ki ulan nasıl etik ilkelerle örülmüş bir ülke burası ya. Birisi rüşvet istemiş, dev gibi firmalar da ilkeli davranmışlar. Biz iş yapmasak da olur, biz rüşvet vermeyiz demişler. Maşallah size vallahi.
Şimdi biz de bütün bu olan bitene adil ve bağımsız yargı, işte hukuk, siyasetin tarafsızlığı falan diyeceğiz, öyle mi? Bugün hakim kürsüsünden çok parti kürsülerinden kararlar veriliyor maalesef. Adalet sisteminin doğası şudur. Adalet siyasetçinin dudaklarından çıkarsa eğer hakimlerin kaleminden çıkmaz olur. Artık orada adalet yoktur. Montesquieu, Kanunların Ruhu isimli eseriyle aslında sadece eserin adıyla bile bize bir şey söylemeye çalışıyordu. Kanunların ruhu olmalı. Kendi özbenliği olmalı. Ve uygulayıcı olan hakimler de yalnızca kanunların sesi olmalıdır. Sorulması gereken basit bir soru var. Türkiye'de mahkemelerin kararlarını hakimler mi veriyor, yoksa yukarıda siyasetçilerin ağzından karar mı çıkıyor? Bir belediye başkanının kaderi, halkın iradesinin kaderi, dosyaların içeriğine değil de liderin ağzından çıkan cümleye göre mi şekilleniyor mesela? Adaletin olmadığı yerde siyaset olmaz. Orada siyaset de çöker. Ama siyaset adaletin önüne geçerse sadece yargı değil de demokrasinin kendisi de çöker.